Merhaba hanımlar, yaz aylarınızın vazgeçilmezi olacak güzellikte bir takımla karşınızdayız. Pırıl takımımız ithal ayrımın kumaştan üretilmiştir. 38 bedenden 48 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Kısmi standart beden diyebiliriz. Yani 38, 40, 42 için bir beden, 44, 46, 48 için iki beden veriyoruz. Mankenimizin üzerindeki de bir bedendir. Sipariş vermek için ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numaramızı kaydederek bizlere ulaşabilir, ürün hakkında bilgi alabilir ya da sipariş verebilirsiniz. İster havale ile, isterseniz de kapıda nakit, kapıda kredi kartı ile ödeme seçeneklerimiz mevcuttur. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Renklerimiz mankenin üzerinde tanıtımı yapılarak sizlere gösterilmiştir. Devamını izleyerek bu hangi renklerin mankenin üzerindeki duruşunu görebilirsiniz. Detaylar muhteşemdir. Şıklığınıza şıklık katabilecek derecede güzelliktedir. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenerek bizlere destek veriniz. Çünkü sizlere ulaşabilmek için bizim sizlerin beğenisine ihtiyacımız var. Daha fazla etkileşim almak için beğenirseniz çok çok seviniriz. Buraya kadar izlediyseniz beğenin, kaydedin ve bizlere muhakkak soru sorun. Anlayışınız için teşekkür ediyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz telefon numarasını kaydederek durumlardan haberdar olabilirsiniz. Abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Elbise, pantolonlu takım, namaz kıyafetleri, abiyeler, etekli takımlar için videolar ya da topluluk kısmından ulaşabilirsiniz. İndirimli ürünler, kampanyalar ya da yeni sezon ürünlerimiz için ilk başta haberdar olmak için lütfen WhatsApp numaramızı kaydedin ve durumları takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve bizlere soru sormayı unutmayın.